Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine birlikte ojelerimi karıştıracağız. Evet, bu kadar ojeyi karıştıracağız. Şöyle yine boş bir şişe aldım, geldim. Bunun içine hepsini karıştıracağım. Ama ondan önce biraz ojelerimi sizlere göstermek istiyorum ve numaralarını söyleyeyim ki ayrıca almak isterseniz hepsinin numarasına hakim olun. Hepsinin numarasını söyleyeyim. İki tane böyle ojemiz var. Tabii ki bir tanesini dökeceğim. Bu çok güzel, böyle çok sade, çok temiz oluyor sürdüğünüz zaman. 293 numarası. Yine onlara çok benzeyen ama daha beyaz bir ojemiz var. Bu da 02 numarası. Böyle bir gri ojemiz var. İlk pastel markasına ait ojemiz de 121 numara. Sonrasında yine açık böyle bebek pembesi diyebiliriz. Bunun maalesef numarası yok. Şöyle gösterebilirim. Sonrasında az önce gösterdiğim numarası olmayan ojenin simlisi gibi. Ve bu da 612 numara. Yine çok açık bir mor rengi, böyle griye de çalan bir renk. Çok güzel, çok soğuk bir renk. Çok güzel gerçekten. 606 numara. Sonrasında şöyle bir güzel mavi rengimiz var. Tam kot rengi fakat yine bunun da numarası yok. Sonrasında şöyle bir tık koyu, yani az önceki numarası olmayan bu renkte. Bu da böyle parlament mavi gibi. Bu da 229 numara. Şöyle simli, içinde küçük simleri olan bir ojemiz var. Bu da 239 numara. Bu şöyle gösterebilirim tonlarını. Numarası olmayan daha açık renk. Şu zaten daha parlak bir renk. Bu da hem simli hem de daha koyu bir renk. Ve şu simli az önce gösterdiğim bu 239 numaraydı. Daha böyle siyah rengi gibi sürdüğünüzde böyle o maviliği siz kendiniz biliyorsunuz. Karşıdan siyah gibi duruyor. Ve şöyle bir rengimiz var. Bu da 23 numara. 239 numaralı oje daha simliydi. Bu sedefli. Çok gözükmese de çok güzel bir rengi var. Şöyle simli mor bir rengimiz var. Bu da 401 numara. Bakın bu ojeyi yiyip bitirmişiz. Belki de şişeye damlatamam bile. Ve yine numarası yok. Şöyle çok güzel bir mor rengimiz var. Bu da 49 numara. Yeni aldık o yüzden <laughs> daha şişe dolu. Bu da yine çok eski ojelerimizden. Bu da sedefli bir açık mor rengi diyebilirim. Böyle çok güzel bir rengi var. Mor mu dersiniz artık, lila mı dersiniz. Şöyle numarasını ben yine okuyamadım. Çok eski bir ojemiz yine. Ve bu da son zamanlarda aldığımız ojelerden 51 numara.
Bu cırt bir pembe. <laughs> Bunu hiç kendi başına sürer miyim bilmiyorum. Eğer tırnaklarım biraz uzarlarsa bunu kullanabilirim ama kısa tırnakta bence çok gideceğini düşünmediğim bir renk. Fakat böyle nail art yaparken falan kullanırız diye aldık. Bu da 149 numara. Böyle bir ten rengi nude ojemiz var. Bu da 762 numara. Ben bunu aslında çok isteyerek aldım ama kendi ten rengime, el rengime, kendi <laughs> ne oluyor? Kendi el rengim. Aa! <laughs> Kendi el. <laughs> Bunu ben kendi el rengime çok yakıştırmadığım için kullanmayı sevmiyorum. Çünkü kendi ten rengim daha farklı duruyor. O yüzden çok kullanamıyorum. Yine böyle az önceki rengin biraz böyle içine pembe katılmış gibi bir oje var. Bu da galiba 139 numara. Şöyle Rose Gold'a benzeyen bir simli ojemiz var. Sedefli denilebilir. Çünkü çok fazla sim parçacıkları yok. Daha sedefli duruyor. Bu da 225 numara. Fakat çok şişede güzel dursa da ben bunu bir şekilde tırnaklarımda beğenemiyorum. Kendisini direkt sürdüğümde 2-3 kat hoşuma gitmiyor. Bildiğiniz siyah bir oje ama numarasını göremiyorum. Artık pastelin siyah ojesi diye bakarsınız. Şöyle yeşil bir rengimiz var. Gerçekten zümrüt yeşil deniyor ya, tam öyle bir renk ama çok kullanmadım. Yani bir kere falan sürdüm galiba. 236 numara. Şöyle bir kırmızı rengimiz var. Zaten yarılamışız. 39 numara. 2-3 kat sürüldüğünde çok güzel bir kırmızı tonu elde ediyorsunuz. Gerçekten çok seviyorum kendilerini. Bir de şöyle bir rengimiz var. Bu da sedefli bir mor ve eski ojelerden olduğu için yine numarası yok. Evet, şimdi ilk rengimiz <laughs> tabii ki şu iki tane olan bu ojemiz. Bunu yedeklemek için almıştık ama sonrasında hem Ela hem de ben aynı anda aynı ojeyi sürmek istediğimiz için yeni, yani eski oje bitmeden yeni ojeyi de açıp açmıştık. O yüzden ikisi de yarım. Şimdi bunu dökeceğim. Döküyorum. Evet. Şöyle akışını izleyebiliriz. İlk döktüğümüz ojenin daha beyazı. Bunu da direkt sürdüğünüz zaman gerçekten beyaz bir renk geliyor. Diğer ojeyi sürdüğünüzde daha simli duruyor. Ve bu gerçekten tam böyle hani gelinlerin sürebileceği bence bir oje. Daha böyle <laughs> sade, daha şık bence. Artık şu griyi kullanacağım. Dökeceğim. Bu ojemizi hatta Kuşadası'ndan almıştık. Anısı var arkadaşlar. Bu ojeyi, eski olan bu ojeyi dökemiyorum. Kurumuş çünkü. Hiç gelmiyor. Yapacağım bir şey yok. Şimdi bu ojeyi dökeceğim.
Şöyle göstereyim size. Of, fazla geldi. Oy, çok fazla geldi, gördünüz mü? Yapacak bir şey yok. Diğer maviyi açacağım. Bu da eski ojelerimizden, umarım kurumamıştır. Sanki kurumuş. Aa, gördünüz mü? Kırmızı bir renk geldi. Çalkalamak gerekiyordu. Şöyle çalkalayalım biraz. Hatta ters. Böyle. Yeterince çalkaladım bence. Umarım şimdi <laughs> güzel bir renk. Yani kendi şişede gördüğümüz renk umarım gelir. Gelmiyor. Kırmızı çok az bir renk geldi. Artık yeterli. Şimdi bunu dökeceğim. Bu yeni ojelerden, o yüzden yani o kadar eski değil yani. O eski diye bahsettiklerim bu arada hani gerçekten eski, ortaokula falan giderken <laughs> aldığımız ojeler. O yüzden böyle olmaları normal. Eski diye bahsettiğim yani 2 yıl öncesi falan değil yani. Bayağı milattan önce kalmış. Belki hani bu numaralar şu anda satılmıyordur bile. Bu numaradaki ojeler satılmıyordur bile. Şimdi bunu dökeceğim. Bu da yeni ojelerden. Yeni dediğim yani 2-3 yıllık ojeler, anlatabiliyor muyum? Ya da işte 4-5 yıllık. Çünkü eski diye söyledim 8-10 yıl öncesi neredeyse. Bu da eskilerden, bakalım. Dökülecek mi? Dökülecek sanki. Fırçaya güzel bir oje geldi çünkü. Of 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 of, çok iyi. Çok iyi. Şu an direkt daha çok mavi tonları döktüğüm için şişede bayağı mavi tonları var. Ama tabii ki böyle kalmayacak. Diğerlerini de dökelim. Bunu dökeceğim. Bu çok güzel bir gül kurusu. Geliyor. Evet, çok geldi. Yapacak bir şey yok. Artık eşit dökmeye çalışıyorum ama. Şimdi bunu dökeceğim. 606 numaraymış. Döküyorum. Geldi. Evet. Renkler gerçekten çok seviyorum. Soft renkleri de çok seviyorum. Koyu renkleri de çok seviyorum. Yani benim ojede gerçekten sınırım yok. Her rengi kullanabilirim. Bu da çok güzel. Bu da sedeflilerden. Ah, nasıl kaldı? İşte. Evet. Bunu da çok severek kullanıyorduk. Bu da eski ojelerimizden. Bazılarının kıvamı çok güzel kalmış. Bazılarınınki çok kurumuş ama yapacak bir şey yok. Bu çingene pembesini kullanacağım. Döküyorum. Evet. Bunu kullanacağım. Döküyorum. Şimdi bunu dökeceğim. Bu gerçekten çok koyu bir mor. Gerçekten o kadar güzel bir renk ki kullanmayı çok seviyorum. Şöyle göstereyim.
Ve yine şöyle bir bordomuz var demiştim kuruyan. Muhtemelen bunu kullanamayacağım zaten. Açamıyorum bile. Hiç kendimi zorlamayacağım. Çünkü şunu kullanacağım. Bu bence ojeye bir boyut atlatacak. Çünkü çok güzel bir renk. Ama dediğim gibi kendi başına nedense kullanamıyorum. Yani tırnağımda sevmiyorum. Şişede çok güzel duruyor ama sürdüğümde nedense tırnağımda bir olduramıyorum. Şu güzel kırmızıyı kullanacağız. Gelmiyor. Geldi. Bunun da kıvamı biraz... Üstüme döktüm. Yeterince geldi bence. Bu da kuruyan ojelerimiz arasında. Bunu dökeceğim şimdi. Bu mor ojeye bayılıyorum. Yani bana bir renk seç deseler seçemem. O kadar her rengi seviyorum. Çok güzel. Çok güzel. Böyle ojeleri karıştırdığım zaman her ojeyi tekrar böyle ayrı ayrı bakmış oluyorum ya. Bakma fırsatım oluyor renklerine. Gerçekten hepsini böyle süresim geliyor. Son iki ojeden biri bu yeşil var. Döküyorum. Arkadaşlar çok kötü. Birden geldi. Her yer battı. Her yer battı. Bu da mahvoldu. Yani son oje bana golü attı. Karıştırıyorum artık şöyle. Şöyle oldu. Hangi renk çıkacak çok merak ediyorum. Tahminlerinizi yorumlara alalım. Sayın izleyiciler.
Mor.
Ela'cığım mor diyor galiba. <laughs> Mor olacak. Biliyorsunuz iki tane daha videom var bu videodan önce ve o iki karıştırdığım ojelerde çıkan renk ikisi de mor tonu olmuştu. Bakalım bu da mı mor olacak yine? Evet, bence artık yeterince karıştı ve yine galiba mor tonu elde ettik. Şöyle açıyorum. Evet, çok güzel bir mor tonu olmuş. <laughs> Ojelerimi artık süreyim değil mi? Şöyle bir tırnaklarımda görelim. Evet, şimdi sürdüm. Bence çok güzel bir mor tonu olmuş. Yani böyle bir daha önce mor tonu var mıydı biz de bilmiyorum. Yani pigmenti de çok güzel olmuş. Daha ilk katta bu rengi verdi. Muhtemelen bunlar kurusun, ikinci katta da sürerim ama gerçekten tam renklerini verdi. Yani ikinci katta da değişeceğini düşünmüyorum. Bu videoda böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu seriyi seviyorsanız ben de devam etmeyi çok isterim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.